Konya'nın Selçuklu ilçesinde çöken 4 katlı binada arama kurtarma çalışmaları sona erdi. Enkazdan 3 kişi sağ kurtarılırken 2 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Yaklaşık 5 saat süren çalışmalarda Suriye uyruklu Ahmet Muhammed Cedan, Muhammed Cedan ve Halit El Cedan enkazdan sağ olarak çıkarıldı. Kurtarılanların sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. Ekipler göçük altında kalan 2 kişinin hayatını kaybettiğini tespit etti. Çökme sırasında binada olduğu belirlenen toplam 5 kişiye ulaşıldığı açıklandı.
Başlangıçtan itibaren yapmış olduğumuz tüm çalışmaların sonucunda 5 olduğunu değerlendirdiğimiz yaşayan, içeride kalan, enkaz altında kalanın dışında bir ihbar var mı diye arkadaşlarımız son kez emniyet, AFAD hep birlikte itfaiye 112 sorguladık, yok. Dolayısıyla biz şu anda itibaren arama kurtarmayı bırakıyoruz. Yeni bir aşamaya, yani kontrollü enkaz kaldırma noktasına geçiyoruz. Sabahleyin Adalet Bakanlığımız açıklama yaptı. Sadece tekrar olsun diye söylüyorum. Buradaki yapının Taşoluk apartmanın altındaki dükkan sahiplerinden ikisi ve mal sahiplerinden, yani mülk sahiplerinin de ikisi olmak üzere 4 gözaltı olduğu ifade edilmişti. Tekraren ifade etmek istiyorum.